Evet. Şimdi de tablo üzerinde sayılarımız var, şekillerimiz var. Bunların üzerinde bunlara göre sorular yapıp çözeceğiz. Çiçeğin altındaki sayı ile kelebeğin üstündeki sayının farkı kaçtır? Çocuklar, çiçeğin altı bu taraf on yedi. Kelebeğin üstü yukarı taraf değil mi? Yani bana doksan birden on yediyi toplamamı mı çıkarmamı mı istiyor sevgili çocuklar? Çıkarmamı istiyor değil mi? Fark dediği için. Çıkarıyorum. birden yedi çıkmaz. Komşuya gittim. Onluğuma gittim. Bir onluk aldım. Burası on bir oldu. Ben pratik olarak şöyle yapmayı tercih ediyorum. Burası mesela on bir onluk aldım ya. ondu. ondan yedi çıktı. üç kaldı. bir de burada var. dört diyorum. Daha pratik geliyor bana. sekizden bir çıktı. Ne kaldı çocuklar? yedi. Çiçeğin solundaki sayı ile, şimdi çiçeğime bakıyorum. Çiçeğin sol tarafı bu taraf, bakın sağ bu taraf, sol bu taraf. Çiçeğin sol tarafındaki sayı yetmişmiş. Kelebeğin solundaki sayının, kelebeğin bakın buradan size kopya da olsun, hani sağını solunu karıştırmamak için. Kelebeğin de solu diyor ya çocuklar. Demek ki solu bu taraf değil mi? Çünkü sağında hiçbir şey yok. Buradan da yönleri iyice öğrenebilirsiniz. Her zaman sağ elinizin olduğu yere sağ diye düşüneceksiniz. Tabii ki bir çocuk böyle ters dönmüş şekilde size bakıyor şeklinde sorguluyorsa onu kendinizi yerine koyarak hayal ederek yönünü bulacaksınız. Evet, çiçeğin solunda on yedi var. Çiçeğin solundaki sayı ile kelebeğin solundaki sayıların toplamını soruyor. Yani yetmiş ile on yediyi toplamamı istiyor. Önce birler basamağını topluyorum. Sonra onlar basamağını topluyorum. İşlem yapılmayan sayının yirmi dokuz eksiği diyor çocuklar. Şimdi bakıyorum ben burada doksan biri kullandım. yetmişi on yediyi kullandım. İşlem yapılmayan sayımız seksen dört sayısı. yirmi dokuz eksiği diyor çocuklar. Yani ben seksen dörtten eksiği ne demekti? Bakın fark, eksik, bunlar hep çıkarma işlemi. seksen dörtten yirmi dokuzu çıkaracağım. Evet, bir onluğuma gittim. on aldım. Ne oldu? ondan dokuz çıktı. bir kaldı. dört de burada var. Burası beş kaldı. Burada kaldı yedi. yediden iki çıktı. beş kaldı çocuklar. elli beş olacak cevabım.